Değerli basın mensupları, biliyorsunuz Sayın Başbakan Akiller Heyeti oluşturdu ve o Akiller Heyeti'ni Türkiye'nin çeşitli illerine vatandaşları ikna etmek için yolladı. Her ne kadar Akil Heyeti'nin tamamı değilse de bir kısmı Otel Basri'ye geldiler, vatandaşları ikna etmeye geldiler. Bizim arkadaşlarımız da ikna olmak için gittiler ama maalesef içeriye sokulmadılar. Orada hiçbir şiddete karışmadıkları halde haklarında davalar açıldı. Bugün o da duruşmalar için buradayız. Bu hükümetin vatandaşa bakış açısını çok net olarak ifade etmektedir. Bu bir baskıdır, bu bir zulümdür. Sen hem vatandaşı ikna için gönderiyorsun hem de ikna olmaya gelenleri mahkeme kapılarında süründürüyorsun. Bunu şiddetle kınıyoruz. Adalet yerini elbette ki bulacaktır. Ama bu yapılanlar AKP'nin her gün erimesine neden olmaktadır. Biliyorsunuz Akit Gazetesi'nde de Atatürk'le ilgili çok olumsuz ifadeler kullanıldı. Bunun da sorumlusu yine bu iktidardır. Bu çevrelere bu cesareti veren yine iktidardır. Ama AKP'nin sonu yakındır. 2014 yerelde, 2015 genelde AKP gidecektir arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Üstadım siz o Akillerin protestosunda andı okudunuz. O ara neler oldu?
Sevgili kardeşlerim, olanları anlatmak tek kelimeyle mümkün değil.
Elinizde Türk bayrağı vardı.
Bu küçücük süreçte o günkü anıları anlatmak da mümkün değil. Ancak söylemek istediğim bu noktada bir tek hadise vardır. Egemenlik Türk'ün nikahıdır. Cumhuriyet, bayrak Türk'ün nikahıdır. Türk nikahı ortak istemez. Egemen olmak adına azınlıkların mutlak şekilde devlet olması gerekir. Devlet olmayan hiçbir etnik grup egemen de olamaz. Cumhuriyet olamaz, devlet olamaz.
Evet.
Biz yüce Türk milletiyiz. Tarih boyunca devlet geldik, devlet olarak devam edeceğiz.
Evet.
Bugün Türk'üz, dün de Türktük, yarın da Türk olarak kalacağız.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Siz orada gaz bombasına mı maruz kaldınız?
Evet efendim, evet. Orada gaz bombasına kısacası kimya mühendislerimizin açıkladığı 14 dereceli gaz bombası ithal ederek vatandaşı vatandaşın karşısına çıkartan, polisi fevkalade noktada yanlış yönlendirenlerin taarruzuna maruz kaldık.
Çünkü biber gazı günümüzde yakın muharebe kimyasal silahıdır. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Aynı zamanda sanatçının abisisiniz galiba, değil mi?
İsmim Ali Rıza Saygan. Hüviyetim açık. Türkiye Cumhuriyeti Ali Rıza Saygan. Sanatçı Suavi'nin de abisiyim. Evet, doğrudur.
Sanatçı Suavi'nin abisi.
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Suavi gördü mü resimlerinizi gazetelerde, haberlerde?
Gördü. Gördü.
Aradı mı sizi efendim?
Aradı.
Yerde sürüklediler abi.
Konuştuk. Geçmiş olsun dileklerini iletti.
Siz de sanık mısınız burada?
Evet.
Size gaz bombası atanlar
Bize gaz bombası atanlar maalesef yalan beyandan hareketle iktidarın en başarılı olduğu konudur bu.
birer milyar maaş aldılar.
Yalan ve safsata. Yine yalan ve safsatadan hareketle doldurulmuş bazı bireyler maalesef iktidarın uzantısı olmaktan hareketle bu kadar insanın, hanımefendinin, beyefendinin şahsında dava açmışlardır. Kim nerede nasıl yaralandı, kim kimi nasıl yaraladı bunu da anlamakta zorluk çekiyor. Çünkü orada taşlı sopalı en ufak bir silah da olmamak kaydıyla vatandaş fevkalade noktada akiller tarafından Sayın Başkanımın da buyurduğu ve izah ettiği gibi ikna olabilmek adına gelmişler. Vatan üzerinde oynanıyor olan ihanetleri bizatihi dinlemek adına oraya toplanmışlar. Maalesef içeriye alınmamışlardır. Biz ikna olmamış bireyleriz. Vatanın özde sahipleriyiz. Ben Türk'üm diyebiliyorsam, Türk'üm demekten rücu eden, kimlik sıkıntısı çekenleri bir kez daha protesto ediyorum.